Şimdi devam edeceğiz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu 6 tasarruf finansman şirketinin intibak taleplerini uygun gördü. FuzulEv Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Akbal A Para'ya konuştu ve kararın sektörü geliştireceğini, aynı zamanda faizsiz finans sisteminde yaşanan bu faizsiz ev satın alma sisteminde yaşanan mağduriyetlerin de önüne geçeceğini söyledi.
Öncelikle hayırlı olsun. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektör adına ne ifade ediyor efendim?
Evet, ben de hayırlı olmasını diliyorum. Uzun bir süredir biliyorsunuz biz bu günü bekliyorduk. Aşağı yukarı geçen sene 4 Mart'ta meclisten geçti, 7 Mart'ta imzalandı Cumhurbaşkanı tarafından. Ve bugün itibariyle son şeklini almış oldu. Artık firmalar bir yıllık çalışmadan sonra intibak süreçleri tamamlamış ve lisanslarını almış hale gelmiş oldular.
Sistemin güvenilirliğinin artması için neler yapacaksınız?
Şimdi öncelikle yasanın çıkmasıyla, lisansların verilmesiyle birlikte artık düzenleyici kurum olan BDDK'nın kontrolü altına girmiş oldu. Dolayısıyla bundan dolayı bütün firmalar kendilerini bu düzenleme ve denetleme kuruluna uydurmak zorundalar. Her yönüyle ki zaten lisans aldıklarına göre bu yapıya hazır olduklarını göstermiş oldular. Buradaki en önemli nokta, öncesinde böyle bir düzenleme olmadığı için sektörde herkes faaliyet gösterebilirdi, oyuna girebilirdi. Ama şimdi bu bir kanuna tabi oldu ve belli bir sermaye şartı getirildi. Bundan dolayı da sektöre bir güven gelmiş oldu. Tasarruf sahipleri bundan sonra lisanslama sürecinden sonra artık rahatlıkla sektöre hem güvenmiş olacaklar hem de rahatlıkla girebilirler. Bu sadece 6 firmayla da sınırlı kalmayacak. Belki önümüzdeki dönemlerde yeni firmalar da sektöre girmiş olacaklar. Çünkü sektörün büyümesi ve gelişmesi gerekiyor ki bizim de hedeflerimiz o yönde, beklentilerimiz de o yönde. Kanun çıkmasıyla birlikte sektörün daha da büyüyeceğini ve daha geniş kitlelere yayılacağını kanaatimiz sonsuzdur bizim.
Evet, tabii efendim sektörün daha güvenli hale geldiğini de ifade ettiniz. Tabii tasarruf sahiplerini enflasyona karşı koruyacak nasıl bir sistemden bahsediyoruz?
Şimdi o 90'lı yıllarda biliyorsunuz birinci ay ile sonuncu ay arasında müşterimiz hak sahibi olabilirdi. Ama yeni dönemde müşterimiz %40'a eriştiğinde, maksimum %40'a eriştiğinde, yani 100 aylık bir grupta maksimum 40 ay içerisinde alabiliyor. Dolayısıyla geride kalan 60 aylık bir fark müşteri lehine sonuçlandığı için her halükarda kendisini korumaya almış oluyor.
Evet, tabii konut almakta son zamanlarda biraz zorlaştı. Vatandaş sizin sisteminizi neden tercih etmeli?
Şimdi bizim sistemimizde biliyorsunuz finansmanın en ucuz maliyette olduğu bir sektör.
Dolayısıyla dışarıdan herhangi bir kredi kuruluşundan kredi tedarik etmek istediğinizde minimum bu şartlarda bugünkü enflasyon oranlarını hesapladığımızda 2,5 katına kadar bir ekstra maliyet binmiş oluyor. Dolayısıyla vatandaş bu ekstra maliyete katlanmadığı için bizi tercih edecektir. Bir ikinci konu da orta ve dar gelirli grup için bizim sistem alternatif bir sistem. Çünkü burada vatandaş kendi istediği ölçülerde, miktarlarda taksitleri ödeme imkanına sahip. Bir de belli bir projeye bağlı kalmadan Türkiye'nin herhangi bir noktasından, ilinden alabilir ki bizim şu an Türkiye genelinde 100'ün üzerinde şubemiz var. Dolayısıyla Mardin'de de alabilir, İstanbul'da da alabilir, Muğla'da da alabilir. Türkiye'nin herhangi bir köşesinde ev sahibi olabilir. Onun için en alternatifli metot ucuz maliyet olması lazım ve serbest ödeme taksitlerinde kendisi belirlemiş olma özgürlüğüne sahip olduğu için bu sistemi tercih edecekler.